Biz bu sitede birçok benzer sitede olduğu gibi erkeklere spor salonunun yolunu tutmalarını ve ağırlık kaldırmalarını tavsiye ediyoruz. Bunun faydalarını da belirtiyoruz. İyi bir vücudun cinsel çekicilikte önemini, ağırlık kaldırmanın masküleniteye katkısını biliyorum ve tavsiye ediyorum. Yani buralarda yeniyseniz benim kadınlar babacık göbüşlü adamları sever saçmalığını yaymaya çalışan bir embesil olmadığımı bilin ve ona göre devam edelim. Şimdi maalesef son yıllarda ecnebilerin böyle gym rat, spor salonu faresi tabirlerini de aşan bir tip türedi. Gymcel. Şimdi gymcel benim uydurduğum bir kavram değil. Spor salonu anlamına gelen gym kelimesiyle kadınsız olmak anlamına gelen celibacy kelimelerinden türetilmiş bir kelime. Evet, farklı insan tipleri olsalar da inseli çağrıştırıyor. Hatta inselle bayağı büyük bir kesişim kümeleri de var. Ben bu fenomenin farkına son bir iki yıldır yaptığım görüşmelerde vardım. Beni arayan ve kendimi o kadar geliştiriyorum ama sonuç yok diye yakınanlarla yaptığım görüşmeler sonucu fark ettiğim bir şey. Danışanlarım genellikle şöyle bir yere geliyor. Haftanın beş günü spor salonunda ağırlık kaldırıyorlar, onu belirtiyorlar. Ve sosyal hayat edinin dediğimde de sen ne diyorsun abi, iş spor salonu derken ne ara sosyal hayat falan diye de karşı çıkıyorlar. Benim tepkim de genellikle şöyle oluyor. Haftada beş gün spor salonunda ne işim var? Evet, profesyonel sporcu değilseniz haftanın beş günü spor salonu size gerekli olmaktan öte zararlı. Bu kadar spor salonuna giden adamların çoğu, en azından bana gelenlerin ezici çoğunluğu tamamen sosyal olarak izole yaşar hale gelmiş oluyorlar. Spor salonu ve iş dışında hemen hemen hiçbir gerçek hayatları olmayan insanlar. İş artı spor salonu ile sahip olabildikleri tek hayat da ya da hayatımsı da online olanı. Yani bir online alan sosyaliteleri var. Yani sosyaliteleri yok aslında reel olarak. Gymcel kendiliğinden olan bir fenomen değil. İnternette bir sürü guru gençlere tüm sorunlarının çözümünü çok para artı çok iyi vücut gibi satıyor. Sigma erkek videolarının temel teması da bu eğer dikkat ederseniz. Cam gibi bir kızı müziğin hafif kısmında böyle baştan çıkarıcı hareketler yapıyor. Sonra Sigma gencimiz hayır almayayım hareketi çekip müziğin ağır kısmında spor salonunda hayvani ağırlıklar kaldırıyor. Son olarak da biliyorsunuz Christian Bale'in canlandırdığı en gay karakter olan Amerikan Sapığı'ndaki Patrick Bateman gencimize böyle öpücük atıyor. Burada aslına bakarsanız olay sadece Sigma erkek videolar değil, uzun yıllardır var olan ve son zamanlarda belki de çok yaygın olan süper kahraman filmleri nedeniyle böyle insanlar ideal erkek vücudunu iyi erkek vücudu olarak görmeye başladılar. İdealize edilmiş erkek vücudunu. Özellikle erkekleri bu çok pazarlanıyor.
Normalde aktörlerin belli kısa süreler içinde çok büyük işkenceler çekerek mesela dehidrasyona uğruyorlar. Spesifik olarak sadece tavuk göğsü yiyorlar, brokoli yiyorlar aylarca ve sürekli antrenman yapıyorlar ve belli bir vücuda sahip oluyorlar. Filmde gördüğünüz vücuda. Film bitiyor, adamlar salıyorlar. Öyle olmuyorlar çünkü o tür bir vücut, filmlerde gördüğünüz idealize edilmiş erkek vücudu kolay bir şey değil. Ama o kadar iyi bir vücuda sahip olmanız her zaman o kadar iyi bir vücuda sahip olmanız da gerekli değil. Şimdi bu gençlere garip bir Düşler Tarlası masalı da satılıyor. Düşler Tarlası diye bir film vardı Kevin Costner'ın bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli. Ona bir ses fısıldıyordu. Oradan kalan bir deyim var. Siz inşa edin, onlar gelecekler masalı. Kripto paraları ezen Yunan tanrısına dönün. Zeus gökten başınıza dam yağdıracak gibi bir inançla gençler haftanın beş günü, hafta içi hem de böyle spor salonuna gidiyorlar. Hayvan gibi vücut yapıp aynadan çıplak fotoğraflarını çekip Instagram'a koyuyorlar. Kadın gibi öyle vücut güzelliğini sergileyip öylece durup kendilerine karşı cinsin yürümesini bekliyorlar maalesef. Eminim çok genç çocuklara arada bir yürüme falan gerçekleşiyordur ama çoğu erkekte sonuç hüsran oluyor. Ve bir günde böyle genellikle yıllarını bu şekilde geçirdikten sonra bir sorun olduğunu, izole, yalnız ve kadınsız yaşadıklarını, hatta sosyal hayattan tamamen uzak yaşadıklarını inşa etmelerine rağmen gelen gidenin olmadığını fark ediyorlar. Çünkü maalesef kadınların elinde şurada şu delikte yaşayan bir süper genç var. Kendini süper geliştiriyor. Git onunla çık diye bir uygulama yok. Yani kendiniz piyasada olmuyorsunuz. Tamamen kendi mağaranızda oluyorsunuz. Kendini geliştirme mağarasında. Gelen giden de olmuyor. Ama olay sadece kadın da değil. Bu adamlar arkadaşlarından uzaklaşıyorlar. Özellikle arkadaşlarda enteresan bir feminen narsizm de gözlemliyorum böyle. Instagram'larında böyle üst çıplak fotolarla, güzel vücutla karşı cinsi kendilerine çekmeye çalışma var. Sadece böyle süslenip püslenip vücutlarını seksileştirerek oturup karşı cinsin kendilerine yürümesini bekleme var. Hatta şunu da çok duyuyorum. Ben bunca emek harcamışım, böyle vücut yapmışım. Şimdi bir de kızlara mı yürüyeceğim falan gibi absürt şeyler söylüyorlar. Erkeğin en önemli avantajlarından birinden tamamen uzak kalıyorlar. Daha bunu çöpe atıyorlar. Erkek avcıdır arkadaşlar. Aktif olan, istediğine yürüyen erkektir ve bu önemli bir ilişki avantajı. Yani kadınlara yürüyecek ortama katılma ve orada yürüme avantajı tamamen çöpe atılıyor bu adamlarda. E sonra da Mahmut abiyle seans alıyorlar ve şöyle bir şey söylüyorlar genellikle. Abi ayıptır söylemesi bir doksan boyunda yarı Yunan tanrısı gibi adamım. Neden başıma dam yağmıyor yahu? Onu bırak, neden iki senedir yalnızım? Sonra da gerçek acı gerçekler. Bu arada bu yazıyı geçenlerde böyle bir konuda beni arayan bir arkadaşla konuşurken de yazacağımı söylemiştim ona da. Çünkü o hafta, yani bu hafta aslında daha hafta geçmedi.
üç veya dört kişi aradı beni bu konuda. Ve her hafta artık en azından bir, bilemedin iki kişi arıyor. Aynı problemden müzdarip. Gymcel olmuş, haberi de yok. Olaya tamamen şey bakıyor. Ben böyle parayı kazanacağım, kendimi süper geliştireceğim, süper geliştireceğim, süper geliştireceğim. Ondan sonra vücudumu süper geliştireceğim. Haftada beş gün salona gideceğim. Her şey güzel olacak. Bir anda insanların ilgisini çekeceğim, bir anda insanlar bana akacaklar, kadınlar bana akacaklar falan diye bir hayal satılıyor. Onu da yiyorlar arkadaşlar maalesef. Neyse arkadaşlar, bu gymcel denilen şeyin bazı belirtileri var. Bu belirtileri gösteriyorsanız size bazı tavsiyeler vereceğim. Şimdi spor salonunda çok fazla zaman geçirmek, aile ve arkadaşlarla kopmaya başlamak, insel eğilimleri göstermek. Özellikle gymceller insel değil genellikle. Bu arada spor salonuna giden erkeklerin küçük bir azınlığı bu erkekler. Spor salonuna giden her erkeğe gymcel demiyorum, yanlış anlamayın. yüzde beşi bile değildir bence. Fakat bu erkekler başlangıçta insel falan değiller. Hatta gayet pozitif bir bakışa sahipler. Beni aradıklarında da genellikle bu bakışa sahip olarak arıyorlar. Fakat yavaş yavaş bir negatife geçme başlamış oluyor. iki senedir, üç senedir bu işi yapıyorum. Tamamen insanlardan koptum. Tamamen arkadaşlardan koptum. Tamamen kadınlardan koptum. Artık tamamen koptum şeklinde arıyorlar ve bu zaman içinde inselliğe dönüşebilir. Yani kızgınlığa dönüşebilir. Neyse, başka bir belirtisi de kadınlardan, onlarla konuşmaktan korkmaya başlamak, bu konuda güdük kalmak, sosyal körelme ve iletişim problemlerine sahip olmak, yalnız ve izole olmak. Bu belirtileri gösteriyorsanız hepsini göstermenize gerek yok. Her şeyden öte haftanın beş günü, hafta içi beş gün spor salonuna gidiyorsanız ve sonra da aynı zamanda sosyal olarak hiçbir hayatınız kalmadıysa size ilk tavsiyem, profesyonel sporcu değilseniz haftada sadece üç gün spor salonuna gidin. Ve bu günlerden birini de hafta sonuna getirin. Yani hafta içi beş günün üç günü boş kalsın. Fakat işte bu basit tavsiyeyi uygulamak zor. Hatta birçok insan bu tavsiyeyi duyunca sinirleniyor. Çünkü artık buna bir ego yatırımı yapmış oluyor. Daha da kötüsü spor salonu artık onun için duygusal kaçış olmuş, başa çık- çıkma mekanizması olmuş oluyor. Hemen elinden aldığın zaman ya da bırak dediğin zaman bağımlı gibi sinirleniyor bazı insanlar. Onu da gözlemliyorum. Tamam, pornoya ya da oyuna kaçmaktan çok daha iyi bir bağımlılık ve sonuçta da iyi bir vücut yapılıyor ama sosyal hayatları, duygusal hayatları neredeyse oyun bağımlıları kadar çöl olmuş vaziyette benim gördüğüm birçok erkeğin.
Ve yıllardır çöl ettikleri sosyal ve duygusal hayatları için bir şeyler yapmaya başlamak gerçekten acılı bir süreç olacağı için, bir de özellikle de kas yaptım, para yaptım, kızlar yağacak diye böyle bir şeyi, propagandayı yemiş oluyorlar. Bu acılı sürece girmek istemiyorlar, bırakmak istemiyorlar ve öfkeyle tepki verebiliyorlar. Hayır diyorlar, böyle yapamam diyorlar. Beş günlük şeyi bırakamam. Bu hale gelmişseniz arkadaşlar kusura bakmayın, bir miktar bağımlılık olmuş artık. Duygusal ağırlık kaldırmaktan kaçmak için demir ağırlık kaldırmayı tercih eder hale gelmişsiniz ama duygusal olarak güdükleşiyorsunuz ve zayıflıyorsanız eğer böyle kaçıyorsanız. Ama dediğim gibi spor salonuna giden erkeklerin küçük bir kısmı böyle. Ve spor salonuna gidin arkadaşlar. Şimdi bu gymcel arkadaşlarla ilgili konuşmalarımdan edindiğim bir şey de böyle ilişkilerde önemli bir ön koşul olan gerçek ve doyurucu bir sosyal hayatları yok. En önemli problemleri o. Hobi edinmek yerine spor, spor salonuna gömülüyorlar. Ve bu sayede sosyal hayat ve hobi edinmek zorunda kalmayacağım diye düşünüyorlar. Konuştuğum çoğu gymcel böyle incel Black Pill tayfa gibi it's over mantığında değiller henüz. Her ne kadar böyle incel tayfanın içinde bir gym maxing diye bir alt kültür var olsa da, yani öyle bir kesişim alanları var aslında. Spor salonuna gömdükleri saatlerin doğal sonucu olarak sosyal yetenekleri köreldiğinden pozitif bakış açılarını kaybetmeye başlayan ve incel olma riski taşıyan birçok gymcel var maalesef. Yani çoğu maalesef sosyal hayata ve kadınlara artık vakit bulamadıkları için, elleri haricinde silah arkadaşlarına dokunuş olmadığı için yavaş yavaş böyle izolasyondan dolayı da öfkelenmeye başlayan arkadaşlar. Yani dediğim gibi bazı arkadaşlar haftada beş gün, günde iki saat spor salonundalar. Bir de bunun yolu var tabii biliyorsunuz, git geli var. Sosyal hayatı ve kızları bırak, artık arkadaşlarıyla görüşmeyi bile bırakmışlar. Aileleriyle bile görüşmüyorlar. Yani hayatlarının geri kalan kısmı tamamen çöle dönüyor. E bununla duygusal olarak başa çıkmak için bazı gymceller diğer insanlara tepeden bakan dötlere dönüşüyorlar maalesef. Aynı zamanda dışarıdaki hayatları ne kadar çok çöle dönüşüyorsa o hayatı normalleştirmek o kadar uzun ve acılı bir süreç olacağından daha beter spor salonuna kaçıyorlar. Çünkü çöl olmayan tek yer orası. Dediğim gibi bazı insanlar yukarıdan bakıyorlar artık, bazı gymceller diğer insanlara. Yani istesem de sosyalleşecek, anlamlı ilişkiler kuracak yeteneklerim köreldi diyemediklerinden maalesef diğer insanlar bana boş geliyor diye kendi kışlarına gökkuşağı üflüyorlar maalesef. Fakat bu şekilde tepeden bakmalar, dötleşmeler falan sağlıklı ilişki kurma ihtimallerini daha da azaltıyor.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi haftada beş gün spor salonuna gitmeyi bırakın. Yani şimdi ben öğrenciyim, vaktim var yaparım falan diyorsanız eyvallah da çoğu beyaz yaka adam yapamıyor. Görüyorum yani gündüz çalışıyor, haftanın beş günü spor salonuna gidiyor, başka hiçbir şey vakti veya enerjisi kalmıyor. Haftada beş gün spor salonuna gitmeyi bırakın eğer sosyal hayatınızı köreltiyorsa bu. Yani dinlenme günlerini geri getirin arkadaşlar. Hafta içi sadece iki gün spor salonuna gidin. Sosyalleşmeye de za- zaman ayırın. Sosyalleşmeye zaman ayırmak için gerekirse spor salonundan fedakarlık yapın arkadaşlar. Önce sosyalleşin yani. Ayrıca ben böyle über süper bir übermensch oldum, insana dönüştüm. E, benim ben mi yürüyeceğim, onlar bana gelsin falan gibi feminen, aslen böyle kırılgan narsist birine dönüştüyseniz de arkadaşlar bir an önce bundan kurtulmaya bakın. Yani siz erkeksiniz arkadaşlar, yürüyeceksiniz, gidip sosyalleşeceksiniz. Bundan kaçamayacaksınız. Spor salonuna da kaçamayacaksınız, işe de kaçamayacaksınız, pornoya da kaçamayacaksınız, sanal dünyada Instagram etkileşimlerine de kaçamayacaksınız. Daha çok yönlü olma gerekliliğinden kaçamayacaksınız arkadaşlar.
Son zamanlarda daha fazla video yapılmasını sağlayan katıl üyesi arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Açık alandaki videoların sayısının artmasını da siz sağlıyorsunuz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bana olan sorularınızı burada YouTube yorumlarında sorabilirsiniz. Yorumları okuyorum ve cevaplıyorum. Eğer benimle özel görüşme yapmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. Bir saatlik görüşmelerim var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Ama kadın erkek ilişkileriyle ilgili sorularınız varsa ilk başta kadın erkek ilişkileriyle ilgili ilişki setine bakmanızı tavsiye ederim. Bunu okuduktan sonra benimle konuşmanız gerekmeyebilir. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.